Takvimde günlerden mi sorulmaz Dilan Hanım'a, o kendi hızında dünya dönüyor sanma. Sabahın ilk ışığı makyajsız bir cüretle kalkar ayna karşısında fısıldar: güç bende. Formalar, kurallar, hepsi kağıttan ferman. Yırtar atar yazar kendi isminde bir destan. Kim demiş kadın evde mutfakta olmalı? Masayı devirir elinde kalem kağıtla dolmalı. Topuklular zemini döver, ritim tutar adım. Duyan sanır ki bir ordu yürüyor. Hanım hanım adı Dilan Hanım, bilinir namı. Sırtında zırh, kalbinde kor, eritir gamı. Mikrofonu tutar sözleri gülle. Hedef şaşmaz her vuruştan isabet küle. Dilan Hanım, Dilan Hanım, herkes sussun. Şimdi onun zamanı, güneş tepede dursun. Ne drama ne travma, sadece kamera ve aksiyon. Kendi filminin yönetmeni, vizyon yüksek, full tansiyon. Gözlerindeki fer kiminin kabusu, kiminin rehberi. İş hayatı savaş alanı, o kurmuş mevzileri. Telefon susmaz, mailler akar evet ama her cevapta zekası gizli. Sağlam bir servet, çevresinde fısıltılar, haset dolu bakışlar. Çok başarılı, kesin bir şey var bu işte diyorlar, boş laflar. Onlar konuşa dursun, o bir adım önde her zaman. Stratejiler masada, soğukkanlı yaman bir liman. Street smart, book smart, ikisi de onda birleşir. Denklemin sonucu tek, başarı zirvede bekleşir. Hayatı remix yapar, eski hataları mute eder. Yeni bir track açar, geleceğe doğru depar eder. Adı Dilan Hanım, bilinir namı. Sırtında zırh, kalbinde kor, eritir gamı. Mikrofonu tutar sözleri gülle. Hedef şaşmaz her vuruş tam isabet küle. Dilan Hanım, Dilan Hanım, herkes sussun. Şimdi onun zamanı, güneş tepede dursun. Ne drama ne travma, sadece kamera ve aksiyon. Kendi filminin yönetmeni, vizyon yüksek, full tansiyon. Unutmayın bu unvanı, o kazandı terle. Hediye gelmedi hiçbir şey, mücadeleyle yerle. Düştü kalktı silkelendi, izleri yara değil dövme. Onun hikayesi ders, başkasına değil kendine sevme. Şimdi mikrofonu bırakıyorum, ders bitti. Adı Dilan Hanım, bilinir namı. Sırtında zırh, kalbinde kor, eritir gamı. Mikrofonu tutar sözleri gülle. Hedef şaşmaz her vuruş tam isabet küle. Dilan Hanım, Dilan Hanım, herkes sussun. Şimdi onun zamanı, güneş tepede dursun. Ne drama ne travma, sadece kamera ve aksiyon. Kendi filminin yönetmeni, vizyon yüksek, full tansiyon. Bu da başlangıç. Bunlar. Bu bunlar.
Bu daha başlangıç, bu unvanı o kazandı terle. Hediye gelmedi hiçbir şey, mücadeleyle yerle. Yerle düştü, kalktı, silkelendi. İzleri yara değil dövme. Onun hikayesi ders, başkasına değil kendine sevme. Şimdi mikrofonu bırakıyorum, ders bitti. Adı Dilan Hanım, bilinir namı sırtında.